Arkadaşlar altın ne olacak diye soranlar var. Bakın bunu çok net söyleyeyim. Altın şu anda beş dolara doğru gidiyor. Türkiye'de gram altın ise on iki liraya doğru yol alıyor. Bu rakamlar tesadüfi değil, piyasaların doğal tepkisi. Dolar da öyle ya da böyle seksen liraya doğru ilerleyecek. Ama şunu unutmayın, buraya gelmeden önce reel sektör ve ekonomiyle ilgili doğru adımların atılması şart. Eğer bu adımlar atılmazsa döviz borcu olan şirketlerin büyük kısmı ya batacak ya da bedavadan yabancıların eline geçecek. Bu sadece bir tahmin değil, gözlemlediğimiz gerçek bir süreç. Altının hareketini anlamak için sadece rakamlara bakmak yetmez. Arkadaşlar altın aslında bir güvenli liman. İnsanlar paralarının değerini korumak için altına yöneliyor. Merkez bankaları alım yapıyor, fonlar alıyor, bireyler alıyor. Yani talep çok yüksek. Normalde faiz artırımları ve ekonomik sıkılaştırma ortamında altın fiyatları baskı görür, düşer. Ama şu anda tam tersi bir durum var. Hem doların oynaklığı hem de jeopolitik riskler altının yukarı yönlü hareketini destekliyor. Türkiye'de gram altın ise tamamen dolar endeksli hareket ediyor. Dolar seksen liraya çıktığında gram altın on iki lira civarına ulaşacak. Bunu öngörmek için çok karmaşık hesaplara gerek yok. Piyasalar bunu çok net gösteriyor. Arkadaşlar doların ve altının yükselişi Türkiye'de sadece yatırımcıyı ilgilendirmiyor. Ekonomik yapıyı, reel sektörü, şirketleri ve hatta vatandaşın günlük hayatını doğrudan etkiliyor. Döviz borcu olan şirketler için bu durum ölümcül olabilir. Eğer hükümet ve Merkez Bankası önlem almazsa döviz borcu olan şirketlerin büyük kısmı ya batacak ya da bedavadan yabancıların eline geçecek. Bu yüzden altın ve dolar yatırımında sabırlı ve dikkatli olmak çok önemli. Gümüş meselesine gelirsek ben gümüşü ön plana çıkarıyorum. Altın kadar primlenmedi ama hareketleri çok daha agresif olacak. Gümüşün yatırım açısından avantajı hem endüstriyel hem de yatırım talebine sahip olmasıdır. Altın daha çok güvenli liman olarak kullanılırken gümüş hem güvenli liman hem de sanayiye bağlı olduğu için fiyat hareketleri çok daha keskin ve hızlı olur. Bu nedenle fırsat büyük, dikkatle takip etmek lazım. Arkadaşlar gümüş ve altın arasında bir tercih yapacak olursanız kısa vadede agresif hareketler arıyorsanız gümüş daha avantajlı. Ama uzun vadeli ve stabil bir güvenli liman arıyorsanız altın hala en güvenilir enstrüman. Her iki metale de yatırım yaparken dikkatli ve ölçülü olmak lazım, aceleci davranmayın.
Altının ve gümüşün fiyatını etkileyen unsurlar sadece ekonomik veriler değil, aynı zamanda politik riskler, merkez bankalarının alımları, E T F talepleri ve global jeopolitik gelişmelerdir. Dolar cephesine gelirsek arkadaşlar, burada işler biraz karışık. Dolar seksen liraya doğru ilerleyecek dedik ama bunun ardında ciddi dinamikler var. Türkiye'de yabancı yatırımcılar yüksek faiz nedeniyle doları bu seviyede tutuyor. Ama unutmayın, bu sadece geçici bir denge. Enflasyon yükselirse, faiz beklentisi artarsa doların gazı pedalın dibine basacak ve fiyatlar hızla yukarı fırlayacak. Döviz rezervleri sınırlı, net rezervler yetersiz, yani piyasaya müdahale edecek güç çok sınırlı. Bu nedenle dolar yükselişi, gram altın yükselişi ve ekonomik riskler birbirine bağlı olarak ilerliyor. Arkadaşlar, bu noktada piyasa psikolojisi de çok önemli. İnsanlar güven kaybı yaşadığında dövize yönelir. Türkiye'de insanlar ekonomiye güvenmediği için siyasetteki belirsizlikten dolayı ve hukuki sistemdeki sıkıntılar nedeniyle dolar alıyor. Yerleşiklerin döviz mevduatı iki yüz üç milyar dolara ulaşmış durumda. Bu halkın ve şirketlerin ekonomiye olan güvensizliğinin açık göstergesi. Eğer bu güven sorunu çözülmezse doların yükselişi ve gram altın fiyatının tırmanışı devam edecek. Altın, gümüş ve doların yanında arkadaşlar piyasa volatilitesi de önemli. Bugün altın yükseliyor, yarın dolar oynaklığıyla hareket edebilir. Gümüş agresif hareket ediyor, yatırımcılar hızlı karar almak zorunda kalıyor. Bu nedenle piyasa takibi şart. Yatırımcı sadece rakamlara bakıp karar vermemeli, global gelişmeleri, A B D verilerini, F E D politikalarını ve Türkiye'deki ekonomik durumu aynı anda değerlendirmeli. Özetle arkadaşlar, altın beş dolara koşuyor, gram altın on iki liraya doğru ilerliyor. Arkadaşlar, piyasalar yeniden kıpırdanmaya başladı. Bitcoin tarafında uzun süredir görmediğimiz bir tabloyla karşı karşıyayız. yüz on bin dolar seviyesinin altı test edildi. Bu kritik eşiğin aşağıya kırılması piyasada ciddi bir endişe yarattı. Altın ise üç virgül yetmiş beş doların üzerinde tutunmaya devam ediyor. Küçük düzeltmeler gelse bile yükseliş trendi hala korunuyor. Diğer tarafta F E D'de tartışmalar sürüyor. A B D'den gelen veriler ise önümüzdeki dönemde faiz indirimlerinin kolay olmayacağını gösteriyor. Dolar endeksi yukarı doğru hareket ederken parite geri çekiliyor. Dolara olan talep artıyor, altın dalgalanıyor, belirsizlik büyüyor. Türkiye tarafına baktığımızda ise T C M B rezerv rakamları açıklandı, beklenti anketleri geldi. Bugün bütün bu başlıkları masaya yatıracağız. Hem rakamların ne ifade ettiğini hem de önümüzdeki dönemde nereye doğru evrilebileceğini detaylı şekilde konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar gelelim piyasanın neden bu kadar agresif hareket ettiğine. Best. Çünkü Fed tarafında resmen görüş ayrılıkları var. Bir yanda faizleri daha da indirmeyelim diyen muhafazakar başkanlar, diğer yanda indirimleri sürdürmeliyiz diyenler. A B D'den gelen büyüme verilerine bakıyoruz. İkinci çeyrekte yüzde üç nokta sekiz geldi. Beklenti yüzde üç nokta üçtü. Bir önceki çeyrek neredeyse eksi seviyedeydi. Yani A B D ekonomisi aslında hala diri, hala güçlü. İstihdam verileri de aynı şeyi söylüyor. İşsizlik başvurularında belirgin düşüş var. Dayanıklı mal siparişleri artıyor. Kişisel tüketim harcamaları yükseliyor. Bu da bize gösteriyor ki enflasyon yukarı yönlü baskı altında, ekonomide canlı. O zaman Fed niye faiz indirsin? İşte tartışma da burada çıkıyor. Powell'dan tutun Chicago Fed Başkanı'na kadar birçok isim şimdilik yeni indirimlere sıcak bakmıyoruz diyor. Ama Trump'ın atadığı bazı isimler biz indirimden yanayız açıklaması yapıyor. Yani Fed'in kendi içinde ciddi bir bölünme var ve gördüğüm kadarıyla çoğunluk Ekim ve Aralık aylarında faiz indirimine pek yanaşmıyor. Piyasalarda bunu görüyor tabii. Hisse senetlerinde satış baskısı geliyor. Kripto paralar sert düşüyor. Bitcoin'in yüz on bin doların altına sarkmasının arkasında yatan sebep tam da bu. Altın neden düşmüyor peki? Normal şartlarda faiz indirimleri durursa altında da satış olur. Ama arkadaşlar bir tarafta merkez bankalarının alımları, diğer tarafta E T F'ler, fonlar, bireysel yatırımcılar hepsi altına yüklenmeye devam ediyor. Rekor üstüne rekor geliyor. Özellikle merkez bankalarının iştahı inanılmaz. Bu da altının fiyatını yukarı taşımaya devam ediyor. Türkiye tarafına gelirsek arkadaşlar durum ciddi. T C M B rezervlerine bakıyorsunuz. Brüt rezerv yüz yetmiş sekiz nokta dokuz milyar dolar gözüküyor ama aslında yeterli değil. Net rezerv yetmiş dokuz milyar, kullanılabilir rezerv elli üç nokta bir milyar dolarda. Yani piyasaya müdahale edecek güç sınırlı. Dolar niye bu kadar duruyor peki? Şu anda yabancıların müdahalesi var. Yüksek faiz nedeniyle doları bu seviyede tutuyorlar. Ama yarın ne olur kimse garanti veremez. Enflasyon yükselirse, faiz beklentisi artarsa doların gazı pedalın dibine basacak ve fiyatlar yukarı fırlayacak. Gram altın ise arkadaşlar önümüzdeki aylarda Türkiye'deki siyasi ve ekonomik riskler nedeniyle ciddi bir yükseliş yaşayacak. Dolara endeksli olduğu için dolar seksen liraya doğru giderse gram altın on iki lira seviyelerini görecek. Kesin söylüyorum, gram altın on iki bin civarına koşacak. Döviz mevduatlarına bakıyoruz. İnsanlar ekonomiye güvenmediği için, siyasete güvenmediği için, hukuk sistemine güvenmediği için dolara koşuyor. Yerleşiklerin döviz mevduatı iki yüz üç milyar dolara ulaşmış durumda. Bu ekonomik riskin ve vatandaşın tasarruf refleksinin açık göstergesi.
Beklenti anketlerine baktığımızda da durum net. on iki ay sonrası için piyasa enflasyonu yüzde yirmi iki nokta iki, reel sektör yüzde otuz altı nokta sekiz, hane halkı yüzde elli üç. Görüyorsunuz değil mi? Halk çok daha yüksek bir enflasyon görüyor çünkü cebindeki para daha hızlı eriyor, ürünler pahalılaşıyor, kredi kartları patlamış durumda. Ağustos itibarıyla kartla yapılan harcamalar yıllık bazda yüzde elli bir artmış. Reel sektör de zor durumda. İstanbul Sanayi Odası, TÜSİAD, TİM, herkes yakınıyor ama çözümler yetersiz. Ama iyi olan bir şey var. İnsanlar kendi çözümünü üretiyor. Örneğin deprem konusunda Emrullah Turanlı ile konuştuk. Evlerin daha sağlam yapılması gerektiğini, aksi halde felaketlerin olacağını anlattı. Etkinlik alanları açılıyor, bilinçlendirme çalışmaları yapılıyor. Aynı zamanda Türkiye'nin KOBİ'leri de bir araya gelmiş, iki yüzden fazla işletme birbirine iş paslıyor, kendi networklerini büyütüyor. Lider Patronlar Birliği adı altında neredeyse yirmi milyon T L'lik iş hacmi oluşmuş. Ama arkadaşlar sadece KOBİ'nin çabası yetmez. Devletin ekonomiyi ve iş dünyasını destekleyecek bir programı mutlaka olmalı. Para politikaları tek başına yeterli değil. Eğer iyi bir plan yapılırsa hem vatandaş hem memur hem emekli hem işçi ayağa kalkar. Asgari ücret makul olur, ortalama ücret yükselir ve satın alma gücü artar. Yine dop dolu bir gündemi konuştuk arkadaşlar. Daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.